Evet selamlar. Bu kez bağış bığa demeyeceğim. Ya da diyeyim mi? Bağış bığa. Merhaba oyun severler. Bugün bu 3 silahı tanıtıyoruz. Gardiyan, Kontun Kılıcı ve Süper Futbol. Şimdi Gardiyan'dan başlayalım. Bir dakika şöyle. Gardiyan ne demek? Bu bildiğin bir cadı asası. Cadı sopası. Bildiğin cadı sopası. Artı 0 ama bir dakika bir şeylerine bakmadık. Bak hep unutuyoruz bir silaha başlarken. Hangi statüyle öne çıkıyormuş? Saldırı hariç diğer statüleri iyi. Açısı gayet rahat. POW'u ve üçlü olup olmadığı, POW'un üçlü olup olmadığı ve gömmesini de birazdan göreceğiz zaten. Ya muhtemelen Maya yılanı çubuğu gibi bir şeydir yani. Çok farklı bir şey beklemiyorum bu silahtan. Çok sıkıcı olmasını da beklemiyorum. Çok farklı bir şey olmasını da beklemiyorum ama açısı güzel. Al. Aziz Maya yılanı çubuğunun aynısı. Al bu da DC indiremiyorum diyor. Açılmadım hala, açılmadı. Şunu biraz kısalım abi ya. 70'te ses ya. Discord da açılmadı hala. Oyun da sorunlu. Her şey kötü gidiyor ya. Abi Aziz Maya yılanı çubuğunun Aziz Maya çubuk yılan yılan çubuk aynısını yapmışsınız işte ya. Vallahi aynısı ya. Niye uğraştırıyorsunuz ki o zaman? Rengini değiştirmişsiniz. Aynı şeyin affedersiniz laciverti yani. Abi bir şey diyeceğim. Bazı silahları yükseltince daha çok kupon istiyordu ya. O saçma bir şey değil mi? Vardı değil mi öyle bir şey? Yani biz o kerizliği yapacağız herhalde şu an. Artı onu böyle gözüküyor. 4000 kupona kalıcı olurum kanka diyor ama yapacak bir şey yok şu an. Ama ben bir şey diyeyim mi? Bizim bir kupon çekmemiz gerekebilir. Bunları şimdiden yükseltelim de sonradan sürpriz olmasın. Bir de bazı silahlar yükseltince daha çok şey istiyor. Kupon istiyor. Evet, artı onun görünümüne baktık zaten. 1 dakika. Daha da kupon lazım olmaz herhalde. O olabilir aslında. Bunları yenileye yenileye ödül kazandık lan. Aha bağlı kupon kazandık. Uuu, bu bizi kurtarır. 10.000 kupon falan gelecek herhalde buradan. Onunla da varsa başka silah yenileriz ama herhalde yok. Ve işin kötü yanı da şu. O kupon bana değil diğer hesabıma lazımdı ya. Çünkü diğer hesapta da tanıtacağımız silahlar var. Uy. İyi, biraz değişik bir şey yapmışlar. Güzel, fena değil. Alev atıyor.
Ozi çıldırdın mı? Niye 10'a kadar hoparlör atıyorsun? 13. 7 de buradan 20. 7 değil oğlum, bu 8 lan. Yok abi, tutturamadık. Bir daha pov. Evet, şu kuponumuzu atalım. 758 miydi? En büyük atacağım bu olacak şimdi. Bir hayır duası edersiniz ya. Kendi paketimi alayım mı? 84, 97, 107, 58. Serhat, Euro, Beyaz, Silvia, Ozymandias, Ozel, The King, Alexandria, Serafina. Evet, Şeytan Dünyası köyünü seçtim harita olarak. Guardian'ın artı 12'si bu şekilde gözüküyor. Fena değil. Burada gömme yok ama işte çok. O sıkıntı. Niye sıkıntı? Çünkü şey yapamayız. Gömme testi yapamayız. Baloncuk gibi bir şey atıyordu bu ya. Aynen. Abi girerken kaliteyi düşürse miydik acaba biraz? Oyun kasıyor. 2025'in Güngören'inde, Avrupa'nın göbeğinde Bombom oynarken bilgisayar kasıyor ya. Bir de Monster ha. Evet. Gardiyan giderek güzelleşmeye başlıyor. Ha, onu söyleyeyim yani. Yine baloncuk atacak. Ne atacak? Rengini değiştirecekler sadece tabii ki. Galatasaray ligde aslan, Avrupa'da kedi oluyor. Ben anlamadım ki.
Bence asıl Avrupa'da daha iyi olması lazım. Yani ligde tamam her sene kazanıyorsun zaten. Ya umarım çevirirler buradan. Son olarak Gardiyan dizi 3. Evet, Gardiyan bitti. Geçtik Kontun kılıcına. Açısı gayet rahat. Öne çıkmayan statüsü savunma. Gömmesi fena değildi diye hatırlıyorum ve POW'da tekliydi diye hatırlıyorum. Öyle değilse bile birazdan görürüz.
Evet, Kontun kılıcıyla da işimiz bitti. Kontun kılıcını tanıtırken bir noktadan sonra konuşmamaya başladım. Çünkü değişen bir şey yok yani, hep aynı. Benim de konuşmama çok gerek yok, anlatmama gerek yok, görüyorsunuz. Tabi diyebilirsiniz şimdi sesli video çek, daha çok sesli video çek diyorlar zaten ama şu anda benim kanalımda 12 tane falan video var. En çok izleneni 112 görüntülenme. Yani Daha çok sesli olsa daha mı çok izlenecek? Yok. Yine aynı izleniyor. O yüzden çok da uğraşmaya da gerek yok yani. Zaten saat 12'yi geçti. Amacı ne bu videonun? Silahların hallerini göstermek. Gösterebiliyor muyuz? Gösteriyoruz. Tabii sesli olsa daha iyi olur ama yapacak bir şey yok. Şimdi geçtik süper futbol silahına. Ben böyle daha az sıkılıyorum neyse. Geçtik süper futbol silahına. Evet, Galatasaray 4'ü de 7 maalesef. Şimdi unutmadan silahın açısı iyi. Statüleri saldırıyla öne çıkıyor. Savunması da fena değil. Çeviklik ve şans düşük kalmış. Onun dışında bu silah da keza aynı şekilde. Ne kadar güçlendirirsek güçlendirelim çok fazla bir görüntü çeşitliliği sunacağını zannetmiyorum. Genelde hep top atıyor. Onda da bazen kupa mı atıyordu, ne yapıyordu bilmiyorum. Hani kalefsi falan değişiyor bu silahın, öyle hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum yani, emin değilim. Görünümündeki kalesi falan değişiyor. Yeşil renk falan oluyor diye hatırlıyorum. Bakacağım. Ama fakat lakin çok da bir değişiklik olmazsa konuşmaya girmeyeceğim. Yani onun dışında görüntü olarak çok da hoş bir silah olduğunu söyleyemem. Hadi bakayım ne atıyor? Krampon atıyor.
Dan pakt hij zijn schoen, oude Turkse gewoonte, super Turk. <laughs> Ja joh, dit is toch...
Povu tekli. Gömmesini de görüyorsunuz zaten. Ateşli şut atıyor. %50 olunca. Povunu da göstereyim şöyle. Povunda da kale atıyor herhalde direkt. Rüzgar çıkmış. Aha, kale atıyor aynen. Bundan sonra da böyle devam eder yani. Top, alevli top, kale, krampon atmaya devam eder. Sadece onların şekli değişir. O yüzden ben susuyor oraya.
Evet, süper futbol silahı da böyleydi. Dizi ve gold basınca top yerine kupa atıyor gibi bir şey oluyor yani. Onun dışında çok ilginç bir şey yok. Bu silah da böyleydi. Hadi görüşürüz.